Merhaba, iyi günler. Saç kesimi için fiyatlarınızı öğrenebilir miyim acaba? Tamam, beş yüz T L. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Neyi beş yüz T L'ymiş?
Saç kesimi bir tane kuaför duymuştum, onu aradım, beş yüz T L dedi.
Çüş, niye?
Şaka mı? Hayır, saçma canım. Yok tamam, beş yüz lira veren versin, ben gitmem şu an. Şu an, şu an gitmem.
<laughs> Evet.
Belki ileride giderim şimdi işte. Ben diğer kuaförü arayayım. <laughs>
Ben gidiyorum, çöpleri atacağım.
Tamam.
Börek alacağım, geleceğim.
Benim gittiğim kuaförün numarası değişti. Çünkü oradaki adam başka bir şubesine geçmiş. O adamı aradığım zaman şey oluyor. Ben şu an orada değilim, bir orayı arayayım diyor. Böyle garip bir telekomünikasyon ağı oluyor.
Allah Allah.
Bir de o çok güzel kesiyordu saçımı ama başka yere gitti, o beni üzüyor biraz. Merhaba. Bugün saç kesimi için boşluğunuz var mı? üç gibi olur mu? üç. Tamam, okey. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.
Sen zaten bu, bu adama gitmiyor musun saç kesimi için?
Ben başkasında saç kestirmedim ama. Benim adam gitti başka yere, aynı kuaföre gideceğim şimdi.
Ha, aynı kuaföre gidip Hope for the best mi olacak abi?
Başka birisi. Aynen, o burada ve...
<laughs> Günaydınlar arkadaşlar.
Günaydın herkese, merhaba. Hoş geldin.
Merhaba.
O ne be, çikolatalı gibi gözüküyor.
Bunlar mı?
Kenarı bak, şunu.
Yok, patates yanmış.
Bunu almıştım, hiç giyemedim. Heves ettim. Giydim şimdi duştan çıkınca ama üşüyorum biraz. <laughs> Ama çok güzel. Bu arada arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Cumhuriyet tarihinin ilk kahve makinesi maalesef artık son demlerini yaşıyor. Şey şakası mı? Son demleri.
Yeni filtre kahve makinesi alacağız.
Alacağız ama ne alacağız?
Ve bunun adına şurada bir memorial altar hazırlayacağız böyle. Kahvemizi içmeden önce yanına gidip diyeceğiz ki burada kalkan bütün kupalar sana kalkar.
Korkunç bir kahvaltı. Biz niye hiç kısır yapmıyoruz? Şimdi benim uzun bir süre video çekememe sebebim ajandalardı. Ajandaları yapıyor olmamızdı. Çok stresliydi benim için çünkü çok acemiydik. Ne konuda acemiydik? İnsanlara güvendik. Ve beni çok yarı yolda bıraktılar. Bugün, ben bugün gideceğim. Sen de gidecek misin berbere? Ara söyle istersen. Üçte aynı anda gidelim. Ben yürüyeceğim çünkü. Sen de arabayla gideceksin.
Ben akşam giderim ya.
Akşam mı?
Evet.
Neden? Ben şeye gitmek istiyorum. Akasya'ya gitmek istiyorum. Neden biliyor musun? Zara'da bir tane klasör görmüştük ya, onu almak <laughs> istiyorum. Ama ya biterse?
Hissettim yani. Alo abi, hayırlı işler. Ne haber? Sağ ol abi. Ne zaman müsaitsin? Vallahi sana bağlı biraz. Yani üç, üçten sonra falan gelebilirim direkt. He, ee, full yok musun bugün direkt? Ne, kaça kadar müsaitsin? Tamam, geleyim o zaman, tamam. Hadi görüşürüz. Tamam abi, hadi bay bay. Dişçiye gidiyormuş. Ee, çık gel şimdi dedi.
Dikkat et.
Ulan bir kahve içecektik ya, neyse.
Ee, yanına al termosunu.
No.
Bu arada ben Akasya'ya kendim giderim, sen gelme. Ben sadece gelip bir şeyler bakarsın diye.
Merhaba.
Çok güzelmiş. Oyun oynuyordum ben de.
Ha, nasıl oyun?
Çok güzel.
Valla.
Ha. Ya biraz bug'ları var ama oyun yeni çıktı. iki bin yirmi iki oyunu bu.
O normal ya. Bak olur.
Düzeltirler diye tahmin eğiliyorum.
Evet.
Stardew Valley seviyordun işte. Bizim tavan niye böyle oldu?
<clears throat> Ney böyle oldu?
Aa, ben bunu şimdi yeni gördüm.
Yo, hep öyleydi.
Böyle, bunlar var mıydı?
Vardı tabii.
Çatlaklardan ama sanki daha böyle kabarmış gibi olmuş.
Yok yok, öyleydi. Üst katı sürekli su basması lazım. Gözlük niye var sürekli?
Size bu oyunu göstereyim. Bu Potion Permit diye bir oyun. Ben böyle piksel oyunları çok seviyorum. Bu da yeni çıkan bir oyun. Böyle haritayı göstereyim. Ben haritaları çok severim. Harita gezmek çok hoşuma gidiyor. Böyle bir kasabaya gelen bir kimyageriz biz. Aynı zamanda işte böyle insanları iyileştiriyoruz falan. İşte ben ormanda bir şeyler topluyordum. Güzel, beğendim. Aşkım ben gidiyorum. Saçlarımı kestirmek hiç istemiyorum aslında. Ama kısa saçtan biraz sıkıldım. Uzatmak istiyorum. O yüzden de biraz uçlarından düzelttirmem lazım. Şekilsiz gözüküyor şu anda. O küt kesimi biraz hafiflettireceğim galiba. Ne, ne demekse o.
Ne oldu?
Bir şeyler yanlış değil mi?
Yo, neden? Beğenmedin mi?
Anlamadım. Anlatıyorum. <laughs> Dedim ki benim saçım çok kısaydı, küttü.
Tamam.
Öyle olduğu için uzayınca garip oldu. Böyle geliyor saçım, tamam mı? Mesela düzleştirdiğimde. Halbuki ben böyle öyle gelsin istiyorum. Şimdi bir, çok kesti. İki, bir garip oldu bence. Yeni kesilmiş saçım, saç mı bu sence? <laughs> Neden bırakıp gittin beni? Ya ben o adamı geri istiyorum ya. En azından toplayınca kötü gözükmüyor.
Evet, ben yani
Hayır, okey zaten. Sadece garip bence.
garip diyorsun yani. Anladım.
Bence garip yani.
Evet, onu sen daha çok hissedebiliyorsun sonuçta.
Bak önce ne oldu biliyor musun? Ayağa kaldırıyor, ayakta kestiriyor, fön çekiyor.
Aha.
Şeyle kes, kesiyor önce. Tıraş makinesi gibi bir şeyle.
Tamam.
İşte onu küt kesmek için kesiyorlar. Kesmeden önce dedim ki küt olmayacak değil mi? Çünkü önce söylemiştim ama beni ayağa kaldırınca bir daha söyledim. Uzun Uzatmak istiyorum. Küt olunca garip oluyor. Tekrar tekrar söylüyorum aynı şeyleri. Küt olmayacak değil mi dedim. Olmayacak dedi. Sonra kesti. Biraz böyle uçlarından şöyle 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 falan yaptı. Sonra oturdum ve saçlarım küttü. <laughs> Dedim ki biraz küt olmadı mı sizce de? O dedi ki biraz düzeltebilirim dedi. Sonra düzeltti ve saçım yine bu kadar kaldı.
Anladım.
Kafamı eğip suya sokayım, kurutayım sadece, bakalım nasıl olacak. Bu değil bence.
Onu sen hissedersin.
Hayır, yemin ederim kırpık gözüküyor ya.
Bence güzel ya, bilmiyorum.
Ay çok kötü oldu. <laughs> Şeyi versene, havluyu kapıda asılı. Moralim bozuldu. <laughs> Okey. Tamam. Kendim yapınca, şu an düzleştirince biraz daha içime sindi sanki ama biraz fazla kısaldı. Tam olarak istediğim bu değildi. Ben dedim hani yani kısa olmasın diye. Yani beş ay boşuna uzatmış gibi oldum bir tık. O ilk kütü kesmeyecekti. Niçin yarın bıraktın? Neden bırakıp gittin? Ama bir tık daha uzun olmalıydı. O, o son kesim sıkıntı oldu ama neyse. Aşkım ben gidiyorum. Klasör alacağım. Belki kaşlarımı aldırırım. Covid'in başından beri kaşlarımı sadece kendim alıyorum. Toparlanacak bir şey varsa sorayım, belki yaparlar bir şeyler. Araba kullanırken İstanbul'da çok fazla video çekmediğimi fark ettim. İlayda'ya bir şeyler almak istiyorum. Hediye olarak ev hediyesi. İşte yeni evlilere ev hediyesi. Ev hediyesi alıp da böyle kullanmayacağı bir şey almak istemiyorum. Ya da fazlalık sevmediğini biliyorum. O yüzden sezonsal hediyeler İlayda için çok iyi. Bu dönemde böyle bal kabakları, sene başında yılbaşı temalı şeyler falan çok seviyor böyle şeyleri. Böyle bir şey alırsam kullanabilir ve hani her sene o sezonda çıkartabilir falan diye düşündüm. Bence bayağı mantıklı. Öyle bir şey alacağım. Kaşlarımı aldırabiliyorsam kaşlarımı aldıracağım. E, Benefit'te sıra falan yoksa. Bir de e, klasör alacağım. Unutmamak için çekiyorum bunu. C on dört. Buradasın. Tamam. Kaşlarımı aldıramadım. Sırası doluymuş. Aramam lazımdı normalde de. Eskiden daha mı çok şey buluyordum ya? Saatlerce A V M gezerdim eskiden. Ve bir sürü alacak şey bulurdum ve alamazdım. Param olmadığı için o zamanlar. Öğrenciyken falan. Şimdi ekstra bulamıyorum hiçbir şey. Çok uykum geldi. Daha yemeğe gideceğiz.
Bir adet klasör aldım. İşte kestiğimiz faturalar, gelen faturalar bilmem ne. Bunlar şurada bir tane şeyin içinde saçma sapan duruyorlardı. Bunları koyabilmek için estetik bir klasör arıyordum. Zara'da bunu buldum. Bir adet hırka aldım. Bunu arabada göstermiştim normalde ama giyip gösteremedim.
Beraber yürüyelim.
Işık, ışık da kötü belli olmayacak ama hırka aldım kendime.
Hırk.
<laughs> Beğendin mi?
Beğendim, çok güzelmiş.
Normal klasik bir.
Düğmeleri ne güzelmiş.
Sen o zaman şarap al, sonra gel.
He. Tamam.
Ben o sırada üstümü değiştireyim.
Tamam, sonra direkt çıkalım.
Sonra direkt çıkalım aynen.
E, gec geciktirmeyelim.
Geciktirmeyelim. Şarabı almayı unutmuş. Şurada oturup bekleyeceğim kendisini. Aldın mı?
Aldım.
Araba anahtarını aldın mı?
Aldım. O zaten yanımdaydı.
Tamam. Bir rivayete göre Everest'e tırmanmaya hazırlık yapan insanlar önce bu apartmanda antrenman yapıyorlarmış.
Kimse sana zirveye çıkılan merdivenlerin kolay olacağını söylemedi.
Hoş geldin.
Böyle iyi mi? Burada mı çıkarıyoruz? Burada çıkarıyoruz değil mi?
Hoş bulduk. Çekiyorum sizi.
Ben onu görmemiştim ne zamandır.
Ha, Allah'ım.
Ama üstünü değiştir.
Hoş geldin canım.
Çok zorlanıyorum. Hello.
Bu kadar merdiven çıkmak yordu değil mi?
Ben merdiven mi zor?
Yordu hocam ya.
Hocam çok sıkıntılı.
Ha şey mi olduk? Amerikan couple'ları mıyız
Aynen.
Evet.
biz? Şöyle, niye zahmet ettiniz?
<laughs> Aynen.
E barbekü partimize geldi.
Teşekkür ederiz. Aa. Abi ev ambar gibi. Gerçekten.
Gel seni seveyim biraz. Gel seni biraz seveyim ne olur. Beni, ne olur benim kedim ol. Lütfen benim kedim ol. Oh, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok. Kurban olduğum bu patilere. Arkadaşlar Amber Umut'a aşık yemin ederim. Gerçekten. İlk tanıştıkları günden beri bayılıyor Umut'a. Ama kediler sana genel aşık zaten. Götünü kaldırıyor havaya. <laughs> Ya Allah'ım.
İndir lan götü.
İndir götü. <laughs> Oo. Oo.
Ha benim kızımın sevgilisi geldi. Şu an seni görmek istiyor.
Şu an boyun kaşıntısının.
Diyor ki gözümü aç Umut göreyim. Devril. Devril anneciğim.
Allah'ım lütfen benim kedim ol ya.
Al götür. Geliyor.
Bugün İlayda Gelin'in evindeyiz. İlayda Hanım bize neler yaptın?
Merhaba hanımlar, hoş geldiniz. Bunu kaynannem yaptı. Bunu görümcemgil yaptı. Bugün izledin mi gelin evini?
İ- İzlemedim. Bilezikleriniz nerede İlayda Hanım?
Ay keşke taksaydım gerçekten. Çok iyi olmaz mıydı?
At altının da yok boynunda.
Gerçekten. Takayım mı bir tane var?
<laughs>
Dur bekle, takıp geleceğim.
Uuu. <laughs>
Ha, hanımlaar, bugün misafirlerime Türk kahvesinin yanında şerbet ikram edeceğim dış ses.
Hı hı.
Farklılık olsun istedim.
Eliniz de pek hızlı.
E biz Ardahan gelinleri... Ha, gerçi Erzurum gelini oluyorum ben değil mi? Ardahan gelini. Ay! Makine bitmiş.
Rezalet. Rezalet.
Ben
İlayda Hanım buradan sizden bir puan kırarlar.
Ardahan yöresine ait.
Ardahan yöresinden Meksika fasulyeli.
Evet. Ardahan'da biz hep yani Meksika fasulyesi yerdik.
Gelinler yapar.
Zaten düğün şeyidir bu.
Aha.
Düğünde bu verilir.
Aha.
Keteye sararlar. <laughs> Keteye dürerler. <laughs>
Bu da sosu mu?
Bu da evet.
Dürümü, keteyi, keteyi şey yapıyor.
Evet, üstüne de birazcık avokado <laughs> serpiştirirseniz. Romantik komedilerde yemek yapıyorum.
Aha.
Yabancı romantik komedilerde. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorum o yüzden.
Ve şey hani kapı çaldı.
Evet. Şöyle. Ah!
Gelinler gelmeden hemen burayı boşaltalım.
Ay evet, dış ses, yetişemedim bugün. Bugün gerçekten bu arada gelin evini izledim ve dedim ki yani...
Bu mavi fırça estetiğinize pek uymamış gibi.
Bu mavi fırça benim çeyizimden dış ses. Bu babaannemin babaannesinden yadigar.
Hı hı.
Bunu kıyamıyorum kullanmaya. Burada bırakıyorum.
Babaannenizin babaannesi mi işledi?
Evet. Buraları özel olarak kendisi yapmış.
Hı hı.
Sen bunları biliyor musun?
Ne o?
Plak yerine bana gönderdiği tencere abi.
Ha evet, evet.
Mecbur kullanıyorum. Yapacak hiçbir şey yok.
Güzel mi?
Yani plak kadar <laughs> güzel değil.
<laughs>
<laughs> Plağın beşte biri fiyatı ama.
Plak gelmedi mi?
Gelmedi abi. Ne oldu biliyor musun?
Aa.
Murat bunu da demişti. Ben yine dedim ki ona sen kötü düşünüyorsun. Çocuk ne zaman bir şey tahmin etse doğru çıkıyor. Dedi ki bence dedi satıcı gönderdi sana. Ben dedim ki olur mu canım öyle şey? Olurmuş.
Aa.
Satıcı.
Dolandırıldın mı yani?
Evet evet. Satıcı bayağı tencere göndermiş. Sadece benim salaklığım ne hikayedeki? Ee, ben o kadar eminim ki hani kimsenin böyle bir şey yapmayacağına. Sürat kargoya yazdım.
Abo.
Ee, hani çözün diye. Kargo da diyor ki bizde kaynaklı bir şey yok. Meğer kaz bile iste onu yollamış bana yani.
Kazıklanmışsın. Dur konuyu anlatayım ben. Olayı anlatayım şuraya. Şimdi İlayda Imagine Dragons'ın bu şey ilk dans şarkınızın olduğu İ- <laughs> İlayda ile Murat'ın ilk dans şarkısının olduğu Imagine Dragons pla- planı İlayda bayağıdır arıyormuş.
Evolve albümü. Evet abi.
Koleks Olayın şu değil mi? Minik bir plak koleksiyonu yapıp salacaksın.
Duracağım. Evet. Yani sürekli almamak için kafamdan almak istediğim plakları belirledim ve bu kadardır.
Duracaksın. Ve sonuncusu o muydu?
Evet.
Ve, ve peak nokta yani dans şarkınız.
Evet. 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 Ve hani benim en sevdiğim albüm Imagine Dragons aynı zamanda ama kısmet değilmiş.
Çok da bulunan bir şey değil anladığım kadarıyla. altı yüz lira mıydı?
altı yüz elli.
altı yüz elli lira. Bak.
<laughs> Bak verilir, tamam mı? Çünkü özel bir şey ve koleksiyon yapıyorsun. Verilir.
Satan kız hani böyle şeyler falan da satmıştı. Pick-up satmış, e, amfi satmış.
Yorumları falan iyi.
İyi canım iyi. Ben ne bileyim benim başıma böyle bir şey geleceğini.
Bir, birinden plak almış, bulmuş dolaptan. Gelen şey. Nerede, burada mı?
Allah'ın belası, evet. Hem de iki tane. Murat da diyor ki bir tane gelmedi. <laughs> Allah kahretsin. Boyutunu anlıyor musunuz? Çok küçük. <laughs> Aşırı küçük. Allah kahretsin.
Markası falan var mı?
Yok abi. Ben ne oldu biliyor musun işte bak. Ben ilk sandım ki şeyde geldi, bu English Home kutusunda geldi. Ben ilk sandım ki çapraz etiket yaptılar.
Sarmış. Bir şey diyeceğim, kullanılmış bu daha önce.
Kullanılmış. Tabii ki kullanılmış. Sonra altını bir kaldırdım. Altında lekeler var. Dedim ki Allah da seni kahretsin, değil mi?
Birisine plak gitti, birinin tencereleri de bana geldi sanmış. İşte zavallım yani.
O arada da
Dolandır, altı yüz elli lira dolandırıldığına inanamıyorum gerçekten.
o arada da şey onaylandı işte. Dolap satışı onaylandı. Ben bu karışıklığı kafamda çözene kadar, anladın mı? İğrenç bir durum. Ve dolaba yazdım. Doğal olarak diyorlar ki yani gerizekalı olduğunuz için hiçbir şey yapamıyoruz. Ben dedim ki haklısınız. <laughs> Gerizekalıyım yani.
Haklısın.
Çünkü bak de Murat gerçekten beş kere falan söyledi. Ha, diyorum ki hayır diyorum, mümkün değil ya.
Öyle bir şey yapmazlar abi, nasıl yaparlar ya?
Kesinlikle aynen öyle diyorum. Hayır diyorum yani kız düzgün biri falan.
Kız düzgün biri sanki tanıyorsun.
Allah da kanka tanıyorum. Bir de ne yaptım biliyor musun? Kıza yazdım. Ee, şey bana tencere geldi ama karışıklıktan haberiniz var mı falan diye kız cevap da vermedi. Allah kahretsin, böyle bir şey geldi başıma.
Geçmiş olsun. Ne olacak şimdi?
Hiçbir şey olmayacak. Tencerem oldu iki tane.
Tencere, iki tane tencere.
Atmaya da gönlüm razı olmadı biliyor musun? altı yüz lira verdim çünkü karışıklık.
Ay kız. Sefer tasın çok güzel.
Evet, o Murat'ın sefertası ama biraz dandirik çıktı.
Hmm.
Kenarları iz oldu.
Öyle mi? Anladım. Geri koyayım. Ah, ekmek olmuşsunuz. Love. Love check. Ah, pati çıktı. on on bir love'tunuz az önce.
O benim kocam.
Oo.
O benim kocam.
Agresif Ceku nerede?
Saklanmıştır bir yere.
Asosyal Ceku.
Şeref yoksun kız. Dün yine birilerini patakladı eve gelen.
Aşkım benim canım. Oh oh oh.
Eve gelenleri ilk böyle bir temiz bir pataklıyor.
Ee, sunumunu nasıl yapıyorsun? Nasıl katlıyorsun şeyleri?
Hanımlar, e,
Bu daha samimi sanki.
evet daha bizden.
Daha bizden, bizim gibi.
Daha bizden biri.
Hem gerçek hem de peri masallar diyarından geldi.
E, bu kaşık ne için fazla olan?
Ne canım?
Servis kaşığı mı?
Ee, yo fazla koymuşum direkt.
Buyurun.
Ay dış ses.
Ama da ses.
Ama dış ses. Dış ses deme öyle.
Hay. Merhaba.
Hello.
Ne güzel kokuyor.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldin. Merhaba. Haber canım.
Bir noktada içeriz bence.
İyidir, senden ne haber?
iPhone mu kullanacaksın? Alo.
Çok güzelsin, çok güzelsin.
Çok güzelsin gerçekten, çok Allah'ım ya. Aşkım telefonum artık benim telefonum değil.
Body shame yapmazsak.
Bu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye seviyor. Ama keşke senin gibi bir kedim olsa ya. Senin gibi bir kedi istiyorum ya.
Soner Şef'in dük- şeyi var ya, dükkanı, Efendi.
Hı.
Burası gerçekten güzel bir yer diye biliyorum.
Buraya da Zero otursun bir tane.
Zero oturdum.
Zero otur buraya.
Oturdum Zero.
Nerede?
Yemekler haftası.
Sen Zero değil mi aşko?
Ben buraya oturdum telefon.
Ne diyecektim?
Benim anladığım şu.
Ben işin gerçeğini
Güneş de sadece şey demiş.
Güneş demiş
biliyorum.
Gerçekten mi?
sadece.
Ben olayın gerçeğini biliyorum.
Anlat.
Kapsül kahveye güven.
Kapsülü düşürmemiş olabilir misiniz?
Yo, çok güzel yere oturuyor.
Dur bakayım biraz bir hakkına gideriz.
Ne oldu, olmamış mı?
Bozduk mu?
Şimdi dün ben bir brownie yaptım.
Bunun tadına bakabilir miyim? Ben hep TikTok'ta görüyorum ve...
Üç çikolatalı, frambuazlı, çilekli, kakaolu falan.
<gasps>
İlayda gelinin kahve makinesi bozuk.
Nasıl bu kadar ıslak bu?
Oldu. Gitti.
Aa.
Bir şey diyeceğim.
Aşkım dur.
Yeni kapsüller mi bozuk acaba?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yani kriz anı.
Deneyelim.
Nazar nazar.
Kapsül. Beleş kapsül.
Şu beyazlar nasıl?
İşte onu alacağım.
O neli?
O çalışıyor daha önce. Ee, bu da bunlarla eşdeğer.
Dök hepsini.
Yine altı yedi alıyorum ben hep. Bir tane sert aldım.
Altı yedi.
Aa, makineye bir şey olmuş.
Kim adına?
Ben nedense hep böyle olduğunu hatırlıyorum.
Aa!
Düşüyor ama.
Ben demek ki daha önce de yanlış takmışım.
Benim kahvem niye oldu?
Çünkü sen prensessin.
Ben özelim.
Cep çalışma bak şey dinleniyor cam önünde.
Evet.
Göremezsin ama saklandı.
Saklandı gittim bakayım. Ay yok tamam göremedik, neyse gidelim. Sevdim Ceku'yu biliyor musun?
O benim güzelim ya. Seni seviyor ama.
Seviyor beni.
Nadiren insan.
Evet <laughs> nadir.
İki ayaklı canları çok nadiren seviyor.
Aa, maşallah. Ya cicilerin yerine bak.
Nenem.
Saatleri geldi mi?
Sazan gibi vuruyorlar birbirlerine. Sen biliyor musun? Ceku yedirmiyor Amber'e.
Yeah.
Amber gel.
Baba.
Gelmez ki. Yemek yiyor şimdi Ceku'yu.
Amber.
Ya. Ona da ver çabuk çabuk ol.
Vermiyorum. Gel.
Çabuk ona da. Hadi afiyet olsun.
Şu arkadan görüntüleri çok iyi koyuyor.
Dur bir dakika, A S M R.
Ceku'yu bugün ilk defa görüyorum.
Ya yesin.
Orada ondan A S M R alamazsın, onun dişi yok. Çiğneyemiyor.
Nenem. Ye ye. Hadi ye.
Yutuyordu.
Bakmıyorum. Tıp tıp tıp.
Bir de Amber'e baksana, hiç ses çıkarmıyor. Çünkü bir tane dişi kaldı ağzında, hepsini çektik.
Nene. Helikopter, helikopter.
Al, al direkt benden, normal ayaktan çekebilirsin ha, ayaktan.
Komple.
Her, bak bakayım herkes yiyor mu? Sanki Umut mesela şuraya gelebilir gibi.
Danışman nerede?
Dur.
Nereye?
Umut biraz bu tarafa gelebilir.
Ama elim kafanın üstünde kalıyor.
İyi gözüküyor sanki.
Şöyle çekeyim ben de şeyi.
Görkem kalmıyor, gözükmüyorsun.
Gözük.
Şimdi bu kadar insanız arkanda
Biraz şöyle zoomluyorum.
<laughs> Düşünsene aynen arkada şöyle bir şey var.
şey...
Bir dakika dur. Acaba nasıl gözüküyoruz? Kimse bozmasın. Bir dakika. Dzeko az önce bizi nasıl görüyordu ona bakacağım.
Ceku'nun gözünden biz izleyeceğiz.
Şurada.
Gel.
Gerçekten.
Ceku gel.
Aynen.
Gel. Amber.
Gel Amber.
Ya annem anlamadı yine ne olduğunu.
Vahşi Doğa belgeseli.
Bu ne?
Amber.
Oy, götü çıkıyor kamerada şu an.
Sansürlersin, çiçek koyarsın. <laughs>
Kızım çıksana. Gel. Amber gel.
Ya
Havaya götünü gösteriyor. Gelsene. Kızım gel. Amber'cim gel.
Koşarak şuradan kaçacaklar.
Anneciğim niye bir şey yapıyorsun? Bu pişini gösterdin hep.
Ama bu çok rastladıkları bir senaryo değil. Kaç kişi biz? Yedi kişi miyiz şu an? Burada duruyoruz yani.
hiç anlamı var gerçekten ne olduğunu.
Anlamsız.
Oy.
Yer yerinden yere saçma salak. Ee,
Merdivenlerin sayısı birbirine eşit bile değil. Biri on beş, biri on altı.
evet ve aralık dedim ya, aralıkları da farklı diye. Yükseklik aynısı, merdiven sayısı farklı olunca.
Ha, şuraya dikkat edin ha.
Evet.
on dört.
Bak burası çok garip zaten.
Çok saçma.
Bu, bu taraf çok kötü.
Minecraft'ta yeni başlamışımdır.
on altı. Çok saçma.
on altı. on altı, on beş, on dört, on altı.
on beş.
Kaç?
on beş.
on altı, on beş, on dört, on altı, on beş.
Alt dudağa bak benim.
Maşallah.
Kocaman. Maşallah gerçekten.
Allah benden almış, sana vermiş.
Estağfurullah.
Yok almış almış.
Helalım.
Hadi sen o zaman şarap al, sonra gidelim.
Ha bu gevşemiş bak, haberin olsun.
Sen döndürdün az önce.
Ben döndürmedim.
Sen döndürdün.
Hayır ben bunu bunu böyle yaptım sadece.
İşte bak yani böyle. Sen böyle yapınca bitti. <laughs>